İddiaya göre haraç isteyen çete Adanalı bir iş insanına musallat oldu. Oğulları silahlı saldırıda yaralandı, iş yeri kurşunlandı. Son olarak kafese kundaklandı. Alevli saldırı güvenlik kamerasına yansıdı.
Kafeyi böyle kundakladılar. Bu ilk saldırıda değildi. Aynı kişiye ait akaryakıt istasyonları da tarandı, hatta kundaklandı. İki oğlu da vuruldu. İddiaya göre bir çete iş insanından 10 milyon dolar haraç istiyor.
Bunlar garaj istiyorlar.
Siz de vermiyorsunuz.
Daha yok, vermiyoruz. Biz diyoruz bizi öldürün.
Buradan molotof attılar. Bak cam parçalar burada yerinde duruyor.
Adana'da 68 yaşındaki adamın yeğeni İstanbul'da bir iş yeri açtı ama battı. Bunun üzerine babasıyla birlikte amcasından para istedi. Amca parayı vermeyince de düşman oldu. İddiaya göre iş insanının kardeşi ve yeğeni bir çeteyle anlaştı. O çete amcadan haraç istedi. Alamadıkça da saldırılarını artırdı.
5 seferdir yakmaya çalıştılar, kurşunladılar. Bir gece önce buraya attılar. Gittiler kafeyi daradılar. Daha önceleri bir 70 trilyon istediler. Daha sonra dediler ki işte itiraz etmişsin 3 milyon dolar olmuş. Daha sonra dediler ki silah sıktığımız için 10 milyon dolar oldu.
İş insanının iki oğlu da silahlı saldırıda yaralandı. Öz yeğeni telefon açıp amcasını böyle tehdit etti.
Bayramı vurdurdum. Sıra sende, senin kafana attıracağım şimdi. Senin ayağına değil, senin kafana atacağım şimdi. Sıra
Ya benim kafama sıksan da sana bir şey yok.
Son olarak da motosikletli iki saldırgan iş insanına ait bir kafeye geldi. İçlerinden biri içeri girdi, pet şişedeki benzini döktü. O sırada kendi de yere düştü. Kundakçı çakmağı çaktı, az daha kendisi de alev topunun arasında kalacaktı. Saldırgan daha sonra kendisini bekleyen suç ortağıyla kaçtı. Tüm bunlar kameraya da yansıdı. İş insanı ne olursa olsun haraç vermeyeceğini söylüyor. Bir an önce saldırıların bitmesini ve sorumluların yakalanmasını istiyor.
16-17 yaşlarındaki çocukları gönderiyorlar, bize sıktırıyorlar.